Hello, hoş geldiniz. Etkinlik başladı. Etkinlik başlayınca ne yapar? Hedefler her zaman etkinlikten başladığı gibi hedeflere bakarız. Hedeflerde NPC hasarı çok yüksek var. O yüzden ben şimdiden zaten <laughs> ulan Midfire'a git vur 2 şuna vur derken 5 tanesi bitti hemen. Daha Hitaka gidemedik. Hitaka gidemedik. Ya Hitaka gitmeden daha görevler bitti. Zaten çoğu görev biter büyük ihtimal. Çünkü NPC hasarı ver. Job lazer kullan var örnek. Ondan sonra işte hasarı vura var. Şimdi öndeki yaratık 4-2'de çıktı yerlerde. 4-2'ye atlayalım. Hitaka bir bakalım. Hitak nasıl bir şeymiş görelim. Büyük ihtimal çok düşman vardır. Bize kolay kolay tek başımıza kestirmezler. Toplu ittifak halinde ya da arkadaşlarımızla girdiğimiz zaman biraz daha avantaja sahip olacağız tabi. Etkinliğe göstermek amaçlı atladık. Hitak şu an kırmızı diye gözüküyor haritada. Bak mesela gidiyor. Hemen onun yanına doğru yanaşıyoruz. Şimdi tekrardan gidiyoruz. Müşteri geldiği için ara sıra videoyu durdurduğumuz için de olmuyor. Hemen gidelim bir görelim en azından nasıl bir şey olduğunu. Böyle gördüğünüz üzere yanındaki yaratıklara vuruyorsunuz. Bunda galiba 4 ya da 5 kişi mi 6 kişi mi artık en yüksek hasar verene veriyor herhalde kapsül. Özelliğimizi bitene kadar serice vuralım biz de. Görevlerimiz var zaten. Görevlerimizi de oradan eriteceğiz. Bakalım kapsülümüzü alabileceğiz mi? Kapsül düştü mü örnek bakalım. Kapsül düştü bak mesela. Tak aldık, C harfi verdi. Harf yapma var zaten kapsül kasmak için. Kapsülü şeyden de alabiliyoruz örnek. Neydi o? Rahatlıkla. Örnek bakayım verdim. Bak diğer yaratıktan kapsül düşmedi mesela. Hızlı, canı fazla olması lazım. Ekstralar bölümünden de kapsül satın alabiliyorsunuz direkt. Etkinliğe katılmak amacıyla. Onun harici başka bir şeyimiz yok. Şu an bana sıkanlar da var herhalde. Düşmanlarımız da var çünkü bak. Şunu hemen çıktı alalım şöyle. I harfi geldi. Yani ne kadar az vurulana vuracaksınız ki garantiye alın mesela çöpünüzü. Bunlar patlıyor bu itaklar üstümüzde. Ondan dolayı büyük ihtimal hasar yiyoruz. İtak patlarken de dikkat etmemiz lazım. Şunu da hemen keselim. Patlamanız hiç mühim olmaz büyük ihtimal. Çünkü şeyde almanız daha mühim. Balik. Herkes burada şimdi adam kesme görevlerini yapacak, şeylerini yapacak. Şu an biz patladık bir tur. 3 tane harf aldım bile vallahi kısa sürede. Mükemmel. Porttan da olsam olduğum yerde doğayım, can doldurayım, bir daha gireyim mesela. Özelliğim de olacak zaten o zamana kadar. Hemen canı fullleyelim. Dükkandan şey alalım. Ne derler ona? Büyük ihtimal bekleme desteklerimiz bitmiş. Hasarımız da mı bitmiş? Hepsi bitmiş abi. Oha ne ara bitti. Porttan atlayacak yaratık büyük ihtimal. Atlamadan da şey yapalım. Şunları hemen şöyle fullleyelim bir. En lazım olanları aldık. Kaçırmayalım diye atladı bile artık ya. Püh. İki tane daha harfı alırsak mükemmel. Onun için hemen atladık. Pam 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 peşinden.
Yani etkinlik kolay aslında. Tabii başlarda zor olması normal. Niye zor derseniz de gördüğünüz üzere düşman çok. Yani burada şimdi herkes görevini biten herkese saldıracak. Çünkü canlı gemi var. Bu kadar gemiyi, canlı gemiyi bir arada normalde bulamazsınız. O yüzden zaten daha çok size saldıran olur. Şu an gene oğlum bir anda canım azaldı benim ya. Ne oldu 2 dakikada? Özelliğim de gelmedi bu atayım. Yatık gidiyor mesela bak. Lan oraya gitme lan. Heh. Aldık mesela T harfi geldi. Bir kapsül kasmak üzereyiz şu an. <laughs> Düşmanı da keselim. Az canlı kıstırdım mı affetmeyiz. Hemen şundan da bir kapsül aldık mı? İhtiyacı tamamlayacağız galiba. Aldık mı kapsülümüzü? Kapsülü göremiyorum. Kapsül düşmedi be. Üzdü. Neyse bundan alacağız kısmetse. Özelliğimiz geldi zaten, dayanırız. Buna vuruyoruz çok iyi bir şekilde. Bundan kapsülümüz garantilendi diye düşünüyorum. Ortası boş oldu bu sefer. Ortaya vuruyoruz. Ortalıktan da vuralım. Bundan da kapsülümüzü alalım. İlk harfimizi tamamladık. Kapsülü aldık. Şimdi boss'tan da tutabilirsek güzel olacak mesela. Hemen. Bundan düştü mü? Düştü bu arada. Hop bundan da alıp bir patlayıcı damla, bir de çekiliş kapsülü aldık. Mükemmel, iki kapsül oldu. Ya boss'tan direkt kapsül düşüyor diye biliyorum zaten. Mükemmel. Ambarda doğalım. Yavaştan videomuzu da burada sonlandırmadan önce biraz daha detaylara inelim. Modüllere de bakalım. Takasa da bakalım. İki tane kapsül karşılık sıra, kısa sürede iki tane daha görev yaptık. Füzyon kalkanı var. 5 tane zaten önceki videoda söyledim. Asmodeus lazer var. Bunu alınır. 3 tane en az olması lazım ama. Çünkü NPC'lere dehşet hasar verebiliyor. Ondan sonra yaklaşan etkinlikler diye videoda bakarsanız Asmodeus'u orada açıkladım. XTO video yine Orcus'ta Centurion'u veriyor. Orcus'ta güzel modül olmayanlar için alınabilir. Ondan sonra DMG Off 2'ler gelmiş. Bunlardan da çok nadir bir şekilde güzel hızlar çıkabiliyor. Ama dediğim gibi bazen de çok kötü çıkıyor. Yani onu siz bilirsiniz ama sarılardan denenebilir mesela hız için. XT10'un da mesela sarısı denenebilir. Vuruş için de kırmızı XT10'la Off 2 arasında gidilebilir. Ama şimdi füzyon kalkanı alsak kalmayacak puan. Aklım çok karışık. Dediğim gibi modül ihtiyacı olanlar modül alsın. Tasarım sevenler, modül olanlar da tasarımları alabilir. Asmodeus lazeri alacağım ben bu etkinlikte. Zaten alırken videosunu çekeriz. Onun harici görevleri şimdiden hızlıca yapmaya çalışacağım. Ne kadar hızlı bitirsek o kadar iyi. O yüzden ne yapıyoruz? Haydi etkinliğe. Herkes hızlıca etkinliği yapsın. Gemisi zayıf olanlar eğer yapamıyorsa dediğim gibi etkinliğin son günlerine kala yapabilir. Çünkü haritalar bomboş olur büyük ihtimal. En kötü gece yarısı yapın. Gece yarısı yaparsınız zaten mükemmel. Bu arada prestij şeyi de var. Prestij arayışı. Yani bu yaratık var mesela, ünvanı buluyorsunuz galiba. NPC bulun ve öldürün. Ünvanları elinizde tuttuğunuz toplam süre rütbenizi belirleyecek demiş.
Bunda da işte haritada bunda şey var. Bunda 150 bin veriyor. 200 bin fazla bir şey vermiyor yani ödül olarak baktığın zaman. Modül olarak avantajlı sadece. Bu da 800 bin kalmış. Yaratık kesiyorsun galiba bunda sadece, anlamadım yani. NPC'leri geri gönderin demiş. Hitachi Underlink. Haritada var şu an mesela ama ünvan yok. Şu an kimsede mevcut değil. Çünkü kimse alamadığı için galiba ya da kazanamadığı için herhalde. Başka atladığımız bir şey var mı? NPC'leri hasar var klasik zaten. Normal yaratıklara vursanız oluyor. Hasar vuraya da mayınla da gene aynı şekilde olabilir, alabilirsiniz. Ama zaten Hitachi'ler herkes size vuracağı için gene zaten ya da Hitachi size vuracağı için her türlü zaten her türlü hasarı yiyorsunuz. Konuşamadım bir an. Hitachi'nin ufak yaratığında ana yaratığına vurursanız da hasar görebilir. Sayıyor zaten. Mis gibi etkinlik ya hocam. Bakalım var mı modül aldığımız yok. Şu anlık modüller alamadık. Buradan da modül gelecek. RCB veriyor mesela. Önemli olan o mesela. RCB de vermesi güzel. Birleştire bir şey gelmiş mi ona da bakalım diyeceğim ama. Var mı hocam birleştire bir şey? Birleştirme şu anlık bir şeyimiz yok maalesef. Bu arada ekstra altın biletler alındı mı? Ne yaptınız? Bunları da yazmayı unutmayın alta. Ne modüller geldi? Yani 30. seviyede sarı modüller var. Çoğu insan onları hızlı çıkarttı ama genelde ben hep pusata verdi. Bir boka yaramadı o yüzden. Yok ettim. 30. seviye, 33. seviyedeyim. Haftalık görevlerim 2 tane kaldı. Şimdi savaş biletinden de şimdi toplayacağız örnek görevleri yapınca buradan da bitecek. Bir anda 40-50 seviyeye çıkacağız. Sonra rahat rahat dolaşacağız haritalarda. Yeni modül almaya çalışacağız birleştirden. İnşallah güzel modüller çıkar. Yani etkinlik hayırlı olsun. İnşallah güzel modüller çıkar. Modüllerinizi Discord'a gelip paylaşın. Abone olmayı, like atmayı, Discord kanalımıza gelmeyi de tekrardan unutmayın. Yani ne güzel modüller çıkarttınız. Hele ki dediğim gibi 10 puanlık anahtar takısı olan modüllerden ne hız çıktı, bunları atın. Güzel modül olanlar da var bu arada önceki etkinliklerden. Bay bay, sevgiyle kalın, görüşürüz.